İstedim vermedim, aylar oldu gelmedin bana geri. Biz bu aşkı toplarız, yeter ki dön geri.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getir bana. Dünyaya geldik bir kere.
Heyecanlı mıyız? <laughs> Harikasın.
Tamamdır.
Tamam, çak.
Aynen o.
Hızlanacağız, tamam mı? Sonra kanat bizi uçurmaya başlayacak. Tamam. Sonra ben sana diyeceğim ki Gizem şimdi oturabiliriz diyeceğim. Tamam mı yavrum? Anladın mı beni?
Evet. Kolumuzu da geçiriyoruz. Evet, çok güzel. Şimdi buradan da bağlıyoruz böyle.
Çok güzel.
Salla bak, şu an videonu çekiyorum. Başak her şey yolunda mı? Evet, Başak her şey yolunda dedi. Çok güzel. Anne seni çok seviyorum. Evet, Furkan annesini, ailesini çok seviyor. Çok güzel. Furkan hiç korkmuyor uçuşta, gayet iyi durumda görüyorsunuz. Güzel miymiş? Aferin sana Damla. Çok güzel Emir, harikasın yavrum. Çok güzel.
Dünyaya geldik bir kere, kafayı bırak her gün bu şarkı.
Ben yapacağım ve izlerim.
Neler hissediyorsun?
Çok güzel, çok çok güzel hissediyorum. Mutluyum. Tüm herkese teşekkür ediyorum başımıza.
Çok güzeldi burası. Çok güzel bir yer. Uçmak daha zevkli.
Bugün de özel çocuklarımızla birlikte bu güzel bahar havasında birlikte bir şeyler yapmak istedik. Bu özel çocuklarımızla birlikte her şeyi yapabileceğimizi, birlikte her engeli aşabileceğimizi birlikte görmek istedik. Onlar yamaç paraşütü yaptılar bugün, uçurtma uçurdular. Onlarla birlikte ben de çok heyecanlandım. Gördüm ki çok güzel her şeyi yapabiliyorlar. Her alanda varlar. Bu alanda da her şeyi yapabileceklerini çok güzel göstermiş oldular bize.